Evet, bizim açımızdan üçe ayrılabileceğimiz bölümler var. İlk kırk beş dakika, ikinci yarının yirmi dakikası ve sonraki bölümler. İlk kırk beş dakika tamamen rakibin özelliklerini bilerek doğru oynayan ve iki tane gol atan ama bazı bölümlerde kaptığımız toptan birkaç tane daha terse dönsek veya iyi pasla çıkabilsek ilk devre iki sıfır değil üç dörtlü skorla içeri girmemiz gerekirdi. Pozisyona girme açısından demiyorum. Çıkışlarda o kadar çok basit top kaybettik ki ama buna rağmen hem belki rakibe topu verdik ama oyunu kontrol ettik, net bir pozisyon vermedik. İki tane de çok şık bir gol attık. E devre arası iki değişiklik rakibimizin. Üç, evet, üç değişiklik. Baskısının geleceğini biliyoruz. Ee, orada iyi durmamız lazımdı. Baskılı oynadı Trabzonspor. Pozisyonlar yarattı. Ama yediğimiz iki gol kendi ayağımızdaki verdiğimiz toptan oldu. Yani baskıyı yediğimizde, rakibin organizasyonlu geldiğinde veya direkten dönen topları var. Orada golü yemedik. Çok basit bir şekilde ayağımızdaki topu kaptırıp golü yedik. iki ikiden sonra iki tarafında yaptığı değişiklikler, oyun hem dengelendi hem de Atamah'la Thiam'ın girdiği pozisyon rakiplerim, rakibimizin girdiği pozisyondan daha netti. Böyle Atamah'ın kaçırdığı pozisyon çok net. Orada üç iki gelse maç nerelere gider bilemiyorum. Ama genel baktığınızda bu iyi mücadelede tabii ki dersler çıkaracağımız, deneyimler çıkaracağımız bayağı bazı şeyler var. Son yirmi saniye kala penaltı golüyle mağlup olmamız bizim açımızdan son derece üzüntülü. Trabzonspor kırk bin seyirci var. Kolay değil. Müthiş bir atmosfer. Yani Trabzon taraftarını tebrik etmek lazım. İnanılmaz bir ambiyans. Takımını destekleyen, coşkuyu veren. Kolay değil. Buna rağmen iki sıfır öne geçen bir takımımız var. Bence biz de alkışı hak ettik. Oynadığımız, verdiğimiz mücadeleyle. Dolayısıyla Trabzonspor'a başarılar diliyorum.
Soru var mı?
Kayseri'nin asıl hedefi bugün burada beraberlik miydi yoksa bir deplasman galibiyeti miydi?
Şimdi şöyle diyelim, rakiplere göre bir oyun plan programı yapıyorsun. Trabzonspor takımı bir hafta önce Alanyaspor'un bir oyunu vardı. Trabzonspor yapmış olduğu analizlerde o oyuna karşı karşı bir oyun planlamasıyla oynadığı oyun, attığı goller ortada. Biz başka bir planlamayla çıktık ve bu planlama ilk kırk beş dakikada müthiş bir sonuç verdi. Tabii şu da var. Takımın bizim önümüzde oynaması büyük avantaj. Samimi söylüyorum. İkinci yarı iki tane kaptırdığımız top bizim önümüzde olsa o taştan geleni biz tersi bir şeyler söyleriz, o, o pozisyonları gol yaptırmayız. Ha belki başka pozisyonlarda yeriz. Çünkü Trabzonspor'un girdiği ciddi pozisyonlar var. Direkten dönen topları var.
Biz her maçı kazanmayı oynuyoruz. Ama bunu yaparken de rakibin oyun planına göre sahaya çıkmak zorunda kalıyoruz. Aslında eksiklerden bahsetmedim. İşte hamle gücü. Rakibimizin hamle gücü, hamle kalitesi. Evet, bizim de hamle gücümüz var. Fakat şimdi e, örnek veriyorum. Şimdi bir Bertolacci, bir İbrahim, bir Uğur, bir e, Emrah. Bunlar çok önemli oyuncular. E, hamle gücünü veya kulübeyi de zenginleştiriyor. Ama buna rağmen biz bir takımız. Yerlerinde oynayan arkadaşlar görevini iyi yapmalı. Yapmaya çalıştılar. Üzünülen, tekrar ediyorum, son yirmi saniye kala penaltıyla ben içeride seyrettim. Tabii VAR'a çağırınca o penaltıyı verir hakem. VAR'a çağırınca. Belki otuz küsürde bizim bir de bir pozisyon var. Bizim de öyle bir şey var ama konuyla ilgili spekülasyon yapmak istemiyorum. Biz iki iki iken golü atacağız. Net iki tane. Netin neti. iki iki at. Ondan sonra oyuna bakalım. Biz teknik ekip olarak oyunu nasıl e, force edeceğimize bakalım. Trabzon üç iki biz galibiyete geldik mi ne yapacağımıza bakalım. Ki daha çok risk alacaklardı. Mane gibi çabuk bir adam, o da çok pozisyona girebilirdi. Ama maç mağlup olduk. Onun için fazla teferruata gerek yok. Trabzonspor'a şampiyonluk yolunda başarılar diliyorum. Okey. Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkürler.